Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ozan Koç şarkısıyla ilgili gönüllere taht kurdu ve e, muhteşem konserden muhteşem görüntüler paylaşıldı. Demet Özdemir sevgilisinin nişanlısını yalnız bırakmadan konserde onunla beraber Şarkılar söyleyip eşlik etti ve işte o güzel ve tatlı görüntüleri sizlerle bölüşüyoruz ve beğeneceğiniz umuyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.